Arkadaşlar merhaba. AutoCAD dersimizin yirmi beşincisine hoş geldiniz. Ve sonunda daha önceden dediğim gibi artık üç boyuta giriş yapmış bulunmaktayız. Tabii ki her zaman bir başlangıç arayüzü yok. Bu sefer e, sizi odamdan selamlamak istedim. E, odamdan selamlamak istememin sebebi arkadaşlar, e, elimde hani birkaç parça var. üç boyuta girmeden önce öncelikle onları anlatmam gerekecek. Ondan sonra tekrardan çizimlerimize zaten devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle üç boyutu biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ancak üç boyutla ilgili ne biliyoruz ne bilmiyoruz onu öğrendikten sonra, yani bir temel bilgileri tamamladıktan sonra dersimize devam edeceğiz. Şimdi mesela şu an arkadaşlar elimizde şöyle bir parça olduğunu düşünün ve bu artık arkadaşlar üç boyutlu. Siz daha önceden bunu çizerken herhangi bir tarafından bakıp, mesela burası üst kısmı olsun, üst tarafından baktıktan sonra bunu bir dikdörtgen şeklinde, işte mesela kalınlığı on sekiz, uzunluğu da arkadaşlar atıyorum altmış beş milim olan parçayı burada dikdörtgensel olarak ne yapıyorsunuz? Çiziyorsunuz. Yalnız şimdi ise işlerimiz biraz değişiyor. Bunun artık üçüncü boyut dediğimiz üç D diyoruz aslında. üç dimension oradan geliyor. üç boyut olan X virgül Y virgül Z. Hatırlarsanız daha önceden e, matematikte X ve Y koordinatlarının olduğunu, AutoCAD'de olduğunu söylemiştim. Biz bir dikdörtgen veya açılı bir çizgi çizerken önce yatay sonra e, virgül deyip dikey ölçü giriyorduk. Şimdi ise arkadaşlar virgül deyip Z ölçüsü dediğimiz üçüncü ölçüyle gireceğiz. Mesela şu parçayı çizerken arkadaşlar e, öncelikle bunun üstten görüntüsü neresi onu çok iyi bilmeniz veya belirlemeniz gerekiyor. Mesela bu bizim üstten görüntümüz. Ben bu çizim esnasında üstten bakarsam bunu dik dik dikdörtgen gibi görürüm. Eğer sol taraftan bakarsam, sol kesimden bunu sadece bir ufak kare gibi veya bir dikdörtgen gibi parça olarak yine görebilirim. Yine böyle bakarsam arkadaşlar biraz daha ince ve yine uzun bir parça olarak bunu görebilirim. Veya çaprazdan bakarsam buna perspektif bakış veya izometrik bakış diyoruz arkadaşlar. Bu izometrik bakışta da bunun her bir kısmını görebilirim. Arka taraflar hariç tabii ki. İşte AutoCAD'de de arkadaşlar bu bakış şekilleri mevcut. Şimdi öğrenci mesela alıyor üç boyuta geçiyor, üstten bakıyor. İşte ölçüleri giriyor. üç tane ölçü giriyor. Hocam diyor işte ben beşe ellilik bir de arkaya olan derinliği yüzlük bir tane dikdörtgenler prizması çizmek istiyorum diyor. Çiziyor. beş, elli giriyor. Sonra arkaya doğru da yüz giriyor. E, hocam kare oldu diyor. Bu iki boyutlu diyor. Hayır. Çünkü sen sadece üstten bakıyorsun. Arkayı göremiyorsun. Arkayı göremem, görememenizin sebebi arkadaşlar buna perspektiften, izometrikten bakmadığınız için. İşte AutoCAD'de böyle problemler çok olacak. Şimdi mesela öğrenciye silindir çiziyorum. Öğrenci tepeden bakıyor şu silindiri. Mesela bunun çapı altmış olsun. Ee, yarı çapı otuz olan bir tane daire çiziyor. Yani silindiri komutuyla silindiri çiziyor. Silindirin yüksekliğini de giriyor. İşte yüksekliğini de iki yüz diyoruz mesela. Girdikten sonra Sadece yuvarlak görüyor. Hocam bu iki boyut diyor. Önden bakıyor. Önden baktığı zaman da kare görüyor. Pardon, dikdörtgen görüyor. Yani önden baktığınız zaman şöyle bir şey görürsünüz. Dikdörtgen. Neden? Yani kağıda hemen şöyle gösterebilirsem arkadaşlar size. Bu silindirimize şöyle önden baktığımız zaman şu şekilde bir parça görürüz. Yani birebir aynısı. Ama çaprazdan bakarsam o zaman bunun bir silindir olduğunu anlayabilirim. Yani bakış şekli ve bakış açısı çok önemli. O yüzden ben bunu hani e, ilk videoyu bu şekilde almak istedim. Ondan sonra arkadaşlar hani çizimlerde çok fazla sıkıntı yaşamamanız gerekiyor. Belki bunları biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben tekrar etmiş oldum. O zaman şimdi e, AutoCAD'de üç boyuta nasıl geçiyoruz ona bir bakalım. AutoCAD programınızı açtığınızda arkadaşlar şuradan şöyle açtığımızda benim sayfam AutoCAD üç D'de bu şekilde gözüküyor. Şimdi benim arkadaşlar tekrar sizin eski moda alıp e, bunu tekrardan üç boyuta geçireceğim. Nasıl yapacağım? E, şimdi sizin sayfanızı önce alıyorum. Şuradan AutoCAD Drafting and Annotation diyoruz. Burası arkadaşlar sizin sayfanızın aynısı. Bu zamana kadar yaptığımız çizimler işte eski gördüğünüz gibi arayüz. Arayüzü değiştirmek istiyorsanız şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki dişli resmine basıyoruz. Eğer buradaki dişli resmi sizin bilgisayarınızda yoksa burası biraz daha farklı olabilir. Daha şu alt kısmının değişebilir, ufak tefek ayrıntılar var, ayarlar var. Ama dediğim gibi üç boyuta çok talep olduğu için burayı birazcık atladım. Ve hemen üç boyuta geçmiş oldum. Şimdi Customization şuradaki üç çizgiye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan Workspace olacak. Şuradaki biraz daha aşağı inersek şuradaki bölümden ben hala göremedim ama Workspace düğmesi varsa arkadaşlar, tıklı değilse yanında oradaki bölümü tıklamanız gerekecektir. Hala arıyorum. Evet evet tam gözümün önündeymiş. Hala da göremedik. Bakın şuradaki arkadaşlar Workspace Switch'i, bunu kapatıyorum. Bakın kapalı olduğu için artık kayboldu. Buna tekrar tıklıyorum. Artık buraya geldi. Şimdi buradan arkadaşlar gelip e, bizim üç boyuta geçiş yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Şuradaki üç D modeling'e tıklarsanız bu geçiş yapar. üç D Basic'e tıklarsanız arkadaşlar üç D Basic'te anlatmayacağım. Çünkü üç D Basic'te temel komutlar var. Yani çok fazla aşırı e, profesyonel düzeyde çizim yapabileceğiniz böyle e, fazla bir komut yok. İki boyutlu harmanlanmış şekilde değişik komutlar oluyor. E, üç modeling'de arkadaşlar tüm komutları görebiliyoruz. Buradaki bölüme tıkladım. Ufak bir arayüz değişiminden sonra gördüğünüz gibi evet görünüm değişti ve üç boyuta geçmiş oldu. Şu an yine bizim daha önceden öğrendiğimiz bakın şuradaki line, dikdörtgen vesaire hepsi duruyor. Zaten geri kalan hepsi değişti. Yine yukarıda farklı farklı böyle başlıklar geldi arkadaşlar. Ee, onlara bakacağız. Şimdi yine layers'lar vesaire, groups, view vesaire vesaire hepsi var.
Burada arkadaşlar şimdi bakın şurada top yazıyor. Görünümü öncelikle iyi tanımamız lazım. Top. Yani top demek tepeden bir görüntü demek. Şuradaki pusulamız arkadaşlar daha önceden dokunmayın demiştim ilk derslerimizden beri. Şimdi arkadaşlar buradaki pusulaya da dokunacağız yavaş yavaş. Buradan ne işe yaradığına bakacağız. Şunu bir dünya gibi düşün ortadaki kutuyu. Ve şurası işte batı, doğu, kuzey, güney şeklinde bir pusulamız var. İşte sen kutunun neresindesin? Arkasında mısın? Önünde misin? Üstünde misin? Bakın şu an kutuya biz üstten bakıyoruz. Ben gelirsem şuradan mesela bir tane dikdörtgen çizdim. Hiç önemli değil ölçüsü. beş yüz virgül beş yüz olsun. Et yapmayı unutmuyoruz bu arada. beş yüz virgül elli yaptım bu arada arkadaşlar. Evet, çizimimizi aldık. Bunu şöyle aldığımızda bakın iki boyutlu tepeden. Yani şu an halbuki üç boyutluyum ben ama iki boyutlu gözüküyor. Zaten iki boyutlu çizdim. Şimdi bakın e, şuradan arkadaşlar görüntüyü değiştireceğim. Sadece görmeniz için söylüyorum. Önden bakacağım. Şuradaki bölümden front'a bastım. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi front dedim. Kalınlıksız bir parça düşünün. sıfır milimetre kalınlığında diyelim. Bir çizgi. Üstten bakınca dikdörtgen gözüküyor ama tam karşıdan bakınca bakın ince bir çizgi gözüküyor. Line gibi. Üç boyutu bilmeyen bir vatandaş önden bakıp da böyle üstten çizilmiş bir dikdörtgen olursa bunu line zanneder. Halbuki arkadaşlar bu bir dikdörtgen. Arkaya doğru ve bizim göremediğimiz alana doğru neyi var? Çizgileri var. Şimdi tekrardan geldim. Bunu top görüntüye çevirdim. Bakın bu şekilde yapmış oldum. Şuradan görüntüleri değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi madem anlattık. üç boyuta giriş yaparken şuradaki bölümden başlayalım. View demek bakış demek. Şuradaki bölüme bastım. Top yazıyordu. Biz şimdilik pusulayı kullanmayalım. Şuradan değiştirelim. Bakın izometrik görüntü. Mesela back arkadan görüntü. Front önden görüntü. Right sağdan görüntü. Şuradaki görüntü arkadaşlar doğudan gösteriyor. Left batıdan yani soldan. Bottom alttan. Top da üstten. Şimdi izometrikten bakalım arkadaşlar. İzometrikten sol çapraz oluyor. Sağ çapraz oluyor işte. Arka sağ, arka sol şeklinde bir görüntü açısı arkadaşlar buradan. Bakın kutumuzun şekli de değişti. Yani bir binaya arkadaşlar sol cepheden baktığınızı düşünün. Bakın kalınlığı yok. Kalınlığı olsaydı yukarı doğru olan Z ölçüsünde görecektim. Bakın artık şuradaki bölümden de X virgül Y virgül Z dediğimiz üçüncü Z ölçüsü de çıkmış oldu. Biz önceden üstten bakıyorduk. Sadece Y ve X'i görüyorduk. Z'yi görebiliyor muyduk? Hayır. Hani bu mantığın oturması lazım. Şimdi tekrar tepeden bakıyorum ve buraya geldim. Onun yerine arkadaşlar dikdörtgen komutunu hepimiz kullanmayı biliyorduk. Şimdi bakın şurada üç boyut komutları var. Temel komutlar işte kutu, silindir, koni, küre, piramit ve belki takoz, yani üç, üçgen, dikdörtgenin ortadan ikiye kesilmişini düşünün prizmanın. Torus da halka demek. Şimdi bir tane box yapacağım. Şu dikdörtgen komutunun kullanımıyla aynı arkadaşlar. Bu arada elim alıştığı için hep buralara gidiyorum. Şimdi iki üç boyutta biraz değişti işler. Bazen benden şaşırabilirim ama problem değil. Yani kısa zamanda alışabiliyorsunuz. Box'a geçtik arkadaşlar. Box. Hemen bu komutun kullanımını şöyle göstereyim. Box'a geçtikten sonra, yani uzun zamandır bir üç boyutlu kullanmadığım için ben başka programlar kullanıyorum arkadaşlar üç boyut için. Ee, bunu da başka programlardan kastım üç D Max, SolidWorks vesaire olsun. Onları da dediğim gibi yine konuyu fazla dağıtmadan ileride size anlatmış olacağız başka ders serilerinde. Şimdi Box'a girdik.
Box'a girdikten sonra dikdörtgen açar gibi açtım. At yazıyoruz hatırlarsanız dikdörtgen komutunu yaparken. Mesela dikdörtgen çizdiğinizi düşünün. beş yüz yatay ölçüsü, yani x, yani şuradaki ölçü arkadaşlar x, virgül diyorduk. Sonra ikinci ölçü iki yüz elli olsun. Virgül. Önceden olsaydı enter'a basardık ve onaylardık. Şimdi bu kutu komutu olduğu için üçüncü ölçüyü de istiyor benden. Yani şu an benim göremediğim ölçü. Bakın x'i girdik, y'ye girdik. Bir de yukarı doğru olan, yani bana doğru olan üçüncü ölçü var. Ona da elli diyorum. Enter. <clears throat> Evet, şu an yapmış oldum. Bakın dediğim gibi yine üç boyutu bilmeyen bir vatandaş bunu dikdörtgen zanneder. Ama bu dik-, dikdörtgen prizması arkadaşlar. Yani üç boyutlu bir parça. Tekrar aldım. İzometreye baktım. Evet. Artık bunun üç boyutlu bir parça olduğunu görüyorum. Şimdi bakın ben buna üstten bakmıştım. Şuraya geldim. Şimdi de önden bakıyorum. Front. Bu sefer ince tabakasını görüyorum. Arkadan bakıyorum. Arka kısmı. Soldan bakacağım. Böyle daha farklı bir şey göreceğim. Bakın daha dar bir parça. Ama çaprazdan baktığım zaman neyin ne olduğunu daha iyi anlayabiliyorum. İşte bakış açısı, tekrardan söylüyorum, çok önemli arkadaşlar. Ben bir şey çizerken biri soldan bakarsa, biri sağdan, biri alttan, biri de üstten, biri izometrikten bakarsa bu çizimler olmaz arkadaşlar. Niye olmaz? Hemen şöyle gelelim. Hemen. Bir tane duvar düşünün. Duvar yapalım arkadaşlar. Duvarımızın uzunluğu bin olsun. Yani işte bir metre. Et diyoruz hatırlarsanız. bin virgül. Duvarımızın kalınlığı ne olur? Üstten bakıyoruz şu an. yirmi santim. Mimari anlamda diyelim. Duvarımızın yüksekliği de iki metre olsun. Yani iki bin. Veya iki yüz diyelim. Arkadaşlar o kadar uzatmaya gerek yok. iki yüz dedim. bine yirmi ve aşağıya doğru olan mesafesi de iki yüz. Çaprazdan bakalım nasıl oluyormuş bir görelim. Nasıl olduğunu anlayın diye. Soldan bakıyorum. Bakın böyle bir şey gözüküyor. Önden bakıyorum fronttan. Bu sefer de böyle ince uzun parçayı görebilirim. Tekrar üstten bakıyorum. Bu şekilde bir parça. Ne yaptık? bin virgül yirmi virgül ve iki yüz. Şimdi soldan bakıyor öğrenci mesela. Ben dedim yani bu ölçüleri. Biriniz soldan baktığınızı düşünün. YouTube izleyicilerinden bir arkadaşımızın soldan baktığını düşünüyoruz. Ve bakın burada left yazıyor. Buradaki left'ten anlayacaksınız. Veya burada left yazıyor. Başka bir şeye bakmayın arkadaşlar. Ben tıkladım, işte o da tıklıyor. Sonra diyoruz ki işte at bin virgül yirmi virgül iki yüz. Onun yaptığıyla benim yaptığımın alakası yok arkadaşlar. Ha, doğru mu? Ölçüler doğru. Ama o soldan baktığı için sola göre izometrik aldı. Yani solun x'i, solun y'si ve solun sol tarafa bakış açısına göre z'sini aldı. Arkadaşlar dolayısıyla benim yaptığım şekilde sizin yaptığınız şekiller çok farklı çıkacaktır. Ben nereden bakıyorsam sizin oradan bakmanız lazım. <clears throat> Önemli olan hani öğrenme aşamasındayken bu bakış açılarını iyi yakalamanız lazım. Bakın çaprazdan bakıyorum şimdi. Gerçi ikisi de farklı farklı yerlere gitti ama bunları hemen taşıyabiliriz. Çünkü onların da şeyleri değişiyor. Koordinatları. Şöyle biraz yaklaştırayım görün diye yapıyorum.
Arkadaşlar biri üstten baktığım için bu şekilde dik çıktı. Biri de soldan baktığım için bu şekilde çıktı. Önden bakarak yaparsam daha farklı şeyler çıkar. Ya bunlara dikkat etmemiz lazım. Önden bakarak da yapsam çok daha farklı şeyler çıkacaktır. Şimdi çünkü baktığınız yerin x'i virgül y'si virgül z'si farklı olabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi tekrardan ben izometrikten arkadaşlar çok bir şeye bakarak çizmiyoruz. Evet, dikdörtgen komutunu üstten bakarak çiziyorum. Hani siz de çizebilirsiniz. Mesela beş yüz virgül beş yüz virgül yüz. Üstten bakınca kare gibi ama soldan çaprazdan bakınca arkadaşlar bunun daha farklı bir parça olduğunu görebiliriz. Bu şekilde bir parça. Bakın bunu line ile çizilmiş gibi gösteriyor arkadaşlar bize. Biz bunun görünümünü değiştirebiliriz. Herhalde sanırsam arkadaşlar şuradaki artık görünümler anlaşıldı. Şimdi ise şuradaki görünüm şekillerine geliyoruz. Visual, görsel stillere geliyorum arkadaşlar. Görünüş şekilleri de diyebiliriz. iki D wireframe. Wireframe demek line gibi gösterir. Yani tel kafes arkadaşlar. Çizgi gibi gösterir. İki boyutlu gösterim. Conceptual'a basarsak hemen görünüm değişti. İçini dolduruyor. Böyle bunu katı parça gibi gösteriyor. Buradan geliyorum. İşte hidden dersem arkadaki gözükmeyen çizgileri saklıyor. Tekrar buraya geliyorum. Realistic dersek gerçekçi. Arkadaşlar ben AutoCAD'de e, realistic dediğimiz render, kaplama ve gerçekçi görüntüleri anlatmayı düşünmüyorum. Çünkü artık bu işi üç D Max yapıyor. üç D Max yaptığı için derslerimize üç D Max'e de devam edeceğiz. Yani ben bu işi hocam ben bunu öğrendikten sonra üç boyutlu gerçekçi görselleştirmeyi öğrenmek istiyorum diyen vatandaşlar ve öğrencilerimiz bunun e, devamında üç D Max'e geçebilirler. Şimdi yani mesela bunu ahşap görüntüsü verdiğiniz zaman ahşabını görmek istiyorsanız Realistic'e basıyoruz. Bizim için şu an bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Shaded'a geldim. Shaded'da da arkadaşlar gölgeli bir görüntü yapıyor. Daha böyle karışık çizimler falan yaptığımız zaman e, parçanın değişimini görebilirsiniz. Çok fazla bir şey yok. Shade with edges yani çizgileriyle göster diyor. Hem parça hem çizgisi. Yani çok önemli bir şey mi? Bence değil şu an için. E, üç boyutlu modellemede, görsellerde daha çok işinize yarayacak üç D Max'te. Gri olarak gösteriyor arkadaşlar. Baktığınız gibi bilgisayar çok kasıyor. Ekran kartını zorluyor. O zaman gri olarak göstertebilirsiniz. Sketch'te bu yeni geldi. Eski versiyonlarda yok. Bunu böyle bir kalemle, kara kalemle çizilmiş gibi gösteriyor arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yani ben kullandım mı? Hiç kullanmadım. Önce bunu söyleyeyim. Wireframe dersek tel kafes olarak gösterir arkadaşlar. X-ray de yani böyle yüzde elli saydam bir nevi öyle gösteriyor. Tekrar iki D wireframe'e gelmiş olalım. Evet, işte üç boyut arkadaşlar temelde bu. Hemen şuradaki bölümleri hızlıca ben size anlatacağım. Çünkü bir dahaki seferde ben bunlara giriş yapmayacağım arkadaşlar. Tepeden bakıyorum.
Bakın kutu komutunu kullanmak çok kolaydı sanırsam. Çünkü dikdörtgen komutunun abisi diyebiliriz. X virgül Y virgül dedikten sonra bir de virgül deyip Z ölçüsünü giriyorsunuz. Baktığınız açıya göre. Silindire giriyorum. Silindirde circle komutunun yani daire komutunun abisi diyelim. Silindire geldikten sonra herhangi bir yere tıklayıp açıyoruz. Yarıçapı kaç olsun diyor. yüz diyorum. Enter dedikten sonra daire komutu olsaydı dairemizi yapmıştı. Ama bu bir silindir komutu olduğu için benden yükseklik ölçüsünde istiyor. Bakın specific height or diyor. İşte şunları şunları gir diyor. Ben yüksekliğini gireceğim arkadaşlar. iki yüz elli dedim ve bakın parçam çıkmış oldu. Sol çaprazdan bakıyorum. Evet, bu şekilde gösteriyor. E hocam bu ne, hiçbir şeye benzemiyor diyebilirsiniz. Buradan hemen içini doldurursanız bunun bir silindir olduğunu görebilirsiniz. Önden bakarsam da arkadaşlar fronttan bakın bir dikdörtgene benziyor. Yani şöyle baktığımız zaman işte bu göz yanılması olabilir. Bunlara dikkat. Tekrar üstten bakıyoruz arkadaşlar. Top görüntüyü aldım. Bu şekilde geçerken de artık bir animasyon gibi geçiyor. Şimdi geldim buraya koni. Koni'de arkadaşlar tıklıyoruz. Yine bir yarıçap yazıyorum. Mesela elli. Sonra bir de yükseklik istiyor benden. Silindir komutunun birebir aynısı. Sadece ucunu sivri yapıyor. Yine yüz diyorum. Birebir aynısı demiştim. Gördüğünüz gibi yarıçapı elli olan, çapı yani yüz, yüksekliği de yüz olan bir tane koni yapmış olduk. Eğer silindir komutu olsaydı başını birleştirmeyecekti. Yani sivri yapmayacaktı. Daha arkadaşlar düz yapacak. Koniyi geçtim. Koniden sonra küre, bildiğiniz circle komutunun aynısı arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Yarıçapı yüz diyorum. Çapı iki yüz olan bir tane top yaptı. Yani küre. Çaprazdan bakıyorum. Önden bakıyorum. Nereden bakarsam bakayım bunun bir yuvarlak olduğunu görebilirsiniz. Bilye gibi arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Şunları da silelim. Bu şekilde. Bunları çok kullanmayacağız ama lazım olduğu zaman da bilmiyorsak bunun çözümü yok. Başka şekilde yapamayız. Piramit arkadaşlar. Piramit de dikdörtgen komutunun aynısı ama silindir gibi bizden yükseklik istiyor ve uçlarını birleştiriyor. Bakın dikdörtgen komutunu tıkladıktan sonra açıyorduk böyle hatırlarsanız. Bizden bakın bir yarıçap istiyor. yüz dedim. Enter. Sonra benden yükseklik istiyor. yüz elli dedim ve bunu da yapmış olduk. Bir nevi box komutu gibi ama üçüncü ölçüyü bizden istemiyor çünkü kendisi çıkartıyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde yüksekliği yüz elliyi de alırsam kenarda elli veya yüz demiştik. Arkadaşlar kenarının uzunluğuna ve yüksekliğinin ölçüsünü verdikten sonra parçamız çıkmış oldu. Benim hiç şu ana kadar hiç işime yaramadı, onu da söyleyeyim. Yani çatı yaparken mimarlar kullanabiliyor mu derseniz kullanıyor ama e, bunu değil farklı komutlarımız var. Onları yapıyoruz arkadaşlar. Wedge arkadaşlar box komutunun aynısı. Box gibi kullanıyorsunuz. Ancak Enter'a bastıktan sonra size box'ı ortadan ikiye kesiyor çaprazlama. Hipotenüsünden diagonal diyoruz. Diagonalinden kesiyor. Yarısını veriyor. Yarısı kendi alıyor. Yani nasıl? Tıkladım. Mesela yüz virgül yüz virgül yüz dedim. Küp yaptık bir nevi. Ama çaprazdan bakınca arkadaşlar buna bakın bunun bize yarısını aldı, yarısını kendi bize verdi. Bu şekilde yapmış olduk. Parçamızın oluşumu da buydu. Şimdi son olarak arkadaşlar bir de torusumuz var, halka. Bir torusun kalınlığını veriyoruz, bir de çapını veriyoruz arkadaşlar bunda da. Bunu kullanırız. Zincir falan yaparken kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtım. Bana diyor ki yarıçapı ne olsun? Yarıçapı yüz olsun dedim. Torusumuzun kalınlığı ne olsun diyor arkadaşlar. Buna da girdim. Kalınlığının yarıçapı daha doğrusu on dedim. Şuradaki halkamızın şöyle gördüğünüz gibi kalınlığı yirmi, yarıçapı da yüz olan bir tane halka çizmiş olduk. İşte bu şekilde arkadaşlar üç boyutu kullanabilirsiniz. Yine bunları şöyle işte iki boyutlu görüntüde, üç boyutlu görüntüde farklı farklı yapabilirsiniz. Ha bakın ben bu arada el alışkanlığı dolayı böyle döndürebiliyorum. Bakın şuradaki X, Y, Z'ye bakın. İstediğiniz gibi alttan, üstten vesaire bakabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Buna da arkadaşlar orbit deniliyor yanlış hatırlamıyorsam. Mouse'un topuna basıyorsunuz. Bir de shift tuşuna basınca, ama önce shift sonra mouse'un topu olacak arkadaşlar. Önce shift, shift tuşu, kontrol tuşunun üstündeki ve mouse'un topuna basarsanız arkadaşlar bu şekilde ezbere istediğiniz gibi dönebilirsiniz parçanızın etrafında. Tekrardan şunu üç boyuta geçelim. Şöyle bakın parçamızın etrafında dönebiliyoruz. Artık kafamız döndü diyoruz. Eski haline geri dön diyoruz. Buradan S V izometriye bakarsam geri veya şöyle left'ten bakarsam görebilirim. Bakın artık işte piramidin arkasında wedge var, yani takozumuz. Onun arkasında da arkadaşlar bizim torusumuz, yani halkamız var. Bu şekilde bunları da çizmiş olduk. İstediğiniz yine seçip delete basıp arkadaşlar bunları silebilirsiniz. O zaman üç boyuta giriş yapmış olduk. Ee, en azından bir olayın ne olduğunu anladık. Ee, anladık diye düşünüyorum. Üstten, sağdan, soldan bakışları, görünüm değiştirmeyi ve ilk temel komutları öğrenmiş olduk. Bir sonraki çizimimiz, dersimizde arkadaşlar çizimlerimizi yapacağız. Nasıl kullanılıyor, nasıl yapılıyor bir görelim. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.